Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir mobilya yenileme projesi hazırlayacağız. Son halini görenler sehpayı tanıyamadı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada video içerisinde birçok teknik göstermiş olacağım. O yüzden sizler de aynı görüntüleri elde etmek istiyorsanız videoyu sardırmadan izlemenizi öneririm. Başlayalım sehpamızı yenilemeye. Herhangi bir boyama işlemi uygulamadan önce bir matkap yardımıyla sehpanın üzerinde rastgele olacak şekilde delikler oluşturuyorum. Asla düzgün yuvarlak delikler açmaya çalışmadık. Tamamen spontane bir şekilde matkabı yatay kullanarak birkaç delik oluşturduk. Bunu neden yaptığımı ilerleyen kısımlarda anlamış olacaksınız. Daha sonra rölyef pastamı içerisine bir miktar su ekleyerek sürülebilir kıvama, yani macun kıvamına getiriyorum. Sonrasında bir spatula yardımı ile yüzeye rölyefi uygulayıp budak aracı ile de ağaç dokusunu oluşturuyorum. Budak aletini kullanırken sadece bileğinizi aşağı yukarı şekilde hareket ettirmeniz, yani hafif eğim vererek kullanmanız gerekiyor. Bir diğer önemli konu da biraz önce parmağımla işaretleyip gösterdiğim küçük nokta kısmının size doğru bakması gerekiyor. Yani her nereden yüzeye budak uygulayacaksanız budak aletinin bu nokta kısmı size dönük olmalı. Aksi halde ağaç dokusunu oluşturamazsınız. Bu aleti hobi marketlerinden veya büyük yapı marketlerinden kolaylıkla satın alabilirsiniz. Şu an benim kullandığım en küçük boyu 5 santim olanı. Bunun daha büyükleri var. Bir de bozuk budak aleti var. Onun verdiği doku da çok güzel. Onunla da başka bir proje hazırlarız sizinle birlikte. Bahsettiğim ürünün resmini buraya koyacağım. Ayrıca birkaç örnek de görüyorsunuz şu an ekranda. Bu aletin ismini bazı yerlerde budak tarağı veya doku tarağı olarak görebilirsiniz. Sizin uygulayacağınız yüzey için hangi boyut uygunsa onu tercih edin. Ben daha küçük, daha doğrusu daha dar bir alanda çalışacağım için en küçük budak tarağını tercih ettim. Ve biraz önce eğer ki dikkat ettiyseniz her budak tarağımı kullandıktan sonra nemli bez ile üzerindeki fazla rölyefi siliyorum. Eğer silmezsem dokuyu tam elde edemem. Budak uygularken buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Her uygulamadan sonra muhakkak tarağın üzerindeki fazla boyayı veya rölyefi silmeliyiz. Kenarlara taşan rölyefi de bir nemli bezle temizledim. Şimdi parlak yüzey astarı sürüyorum geri kalan tüm yüzeye. Bu yardımcı ürün lake bir yüzeyi zımparalama gerektirmeden boyanızı zemine hazırlamanıza yarayan bir üründür. Eğer ki siz de benim gibi zımparalama işleminden nefret ediyorsanız bu ürün tam bizler için biçilmiş bir kaftan. Lake veya parlak bir yüzeyi tamamen sirkeli su ile temizledikten sonra bunu bütün Yüzeye sürüyorsunuz. Ürün kuruduktan sonra da dilediğiniz boyayı, işlemi uygulayabilirsiniz. Bu sayede zımparalama yapmamış oluyorsunuz ama tabii ki zımparalama aletiniz vardır. Daha titiz çalışmak istiyorsunuzdur. Tabii ki buna ihtiyaç duymayacaksınız. Ben tam bir gün kuruması için bekledim rölyef pastanın. Şimdi ise sıra geldi artık renklendirme kısmına. Burada önce bir astar atıyorum beyaz multi boya ile. Koyu bir tabanı açık renge çevirirken ilk katta tabii ki boya dalgalı duracaktır. Asla korkmayın ve vazgeçmeyin. Çoğu kişi ilk katta kapanmasını bekliyor ama bu mümkün değil. Genellikle de diğer boyayacağı işlemlerin de bu şekilde olacağını düşünüp vazgeçiyorlar. İlk katın alacalı ve dalgalı durması çok normal. Hatta fırça izlerinin çok fazla belirgin olması da normal. Bir mobilyayı geri dönüşümünde en az 2 kat, en fazla 4 veya 5 kat boyanması gerekiyor tam rengi elde etmek için. Eğer ki alt zemin koyu bir tonsa da en az muhakkak 3 kat kesin boyayın. Diğer türlü rengi oturtturamazsınız zaten zemine ve uzun süreli bir kullanım için her boyama sonrasında 24 saat bekleyin ki boya hamlaşsın. Tabii ki bunu ben multi surface boyalar için söylüyorum. Kendinden vernikli boyalar kullanırsanız, ki bence onu almanızı daha çok öneriyorum. Çünkü hem vernikli hem vernik çekmenize gerekmiyor hem de katlar arasındaki kuruma süresi 4 saat kadar azalmış oluyor. O yüzden bir günde bile geri dönüşümünüzü tamamlamış olursunuz. İlk iki katını attım. Şimdi üçüncü kattayım. Bu kısımda beyaz boyanın içerisine çok az, çok az miktarda kum beji rengi kattım. Çünkü çok beyaz ve çiğ geldi gözüme. O yüzden rengi biraz kırmak, daha dantel beyazı rengine çevirmek istedim. Son katı da bu şekilde uyguladım. Sizler de yine aynı şekilde elinizde olan benzer boyaları birbirine katarak farklı renk tonları elde edebilir ve kendinize özgü bir renk ile mobilyalarınızı renklendirebilirsiniz. Eğer ki çok fazla boya karıştıracaksanız akrilik ile akrilik, multi-surface ile multi-surface boyaları birlikte karıştırın. Ama şu an benim yaptığım gibi boyanın rengini çok az kırmak isterseniz multi-surface boyanın içerisine az bir miktarda akrilik boya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de sürekli farklı tonlarda boya almanız gerekmeyecektir. Şimdi sıra geldi masif rengini elde etmeye. Bu kısımda elimde olan eskitme kremini su ile açıyorum ve daha akışkan bir hale getiriyorum. Sonrasında da yüzeye ürünü sürüp az nemli bir bez ile fazlalığını siliyorum. Yine hep dediğim gibi nerede neyi nasıl görmek istiyorsam öyle yapıyorum. Daha yoğun görmek istediğim kısımlarda bezimi hafifçe sürüyorum yüzeye veya yoğun sildiğim kısımlarda da fırçamda kalan boya ile tamamlamalar yapıyorum. Tamamen nasıl görmek istersem o şekilde devam ediyorum.
Eskitme kremi uyguladığım sehpayı kuruması için balkona kaldırdım. Şimdi sıra geldi sehpanın orta kısmındaki camı renklendirmeye. Bu camı renklendirmeden olmazdı tabii ki. Bir bütünlük sağlayabilmek için mobilyanızda bulunan her parçanın bütüne uygun olması gerekiyor. Önce camı güzelce temizleme spreyinden sıkıp sonra da siliyorum ve uygulama yapacağım yüzeyi temizlemiş oluyorum. Bu temizleme işlemini atlamayın lütfen. Boyama işlemi yapıp sonra da boya neden kalktı diye düşünüyorsanız işte bu yüzden kirden, tozdan dolayı boya yüzeye tam tutunamıyor ve kabarmalar veya dökülmeler meydana geliyor. Bildiğimiz Türk kahvesini ben her yerde kullanıyorum. Hem içmesi çok keyifli hem de bu şekilde uygulaması. Kahveyi belirli yerlere serpiştiriyorum. Sonra da üzerine su uyguluyorum. Bu şekilde kahve dağılmış ve rengini yüzeye vermiş oluyor. Bunu yapmamdaki amaç pas veya küf görüntüsü elde etmek için. Aslında bu işlemi sizler granül kahve ile yaparsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Benim elimde bu vardı, o yüzden bunu kullanmış oldum. Bu da doğal bir görüntü elde etmemizi sağlayacak. Fazla gelen suyu bir selpak ile alıyorum ve biraz üzerindeki suyun kurumasını bekleyip işlemime devam edeceğim.
Şimdi stencil uygulaması yapacağım. Tabii ki konsepte uygun olarak bir desen tercih ettim ve şansıma tam da camın boyutuna uygun bir şablon oldu. Bu kısımda bir diğer dikkat edilmesi gereken şey, yüzeyin arka kısmında çalışma yaptığımız için stencil ters yerleştirmemiz gerekiyor ki ön kısımda desen düz gözükebilsin. Yüzeye şablonumu eşit bir şekilde yerleştirip multi-surface kahverengini sünger ile yüzeye uyguluyorum. Eğer ki ilk kez stencil uygulaması yapacaksanız bu kısımda stencil spreyi kullanmanızı öneriyorum veya kağıt bant ile yüzeye stencil'ı sabitleyebilirsiniz. Ben burada net bir uygulama istemiyorum. O yüzden kimi yerde az boya uyguluyorum, kimi yerde daha belirgin hatlar oluşturuyorum. Daha silik, daha eski görünmesini istediğim için bu şekilde yaptım. Siz daha belirgin hatlar isterseniz daha net bir desen çalışması yapabilirsiniz. Evet, sıra geldi sihirli kısıma. Ayna efekti uygulayacağım. Bir camı nasıl 20 saniyede aynaya çevirebilirsiniz, izleyelim ve görelim. Bu ürünü uygulamadan önce çok iyi bir şekilde çalkalamalısınız ve açık bir alanda uygulama yapın muhakkak. Çünkü çok ağır bir kokusu var, sizi çok fazla rahatsız edebilir. Eğer ki benim uyguladığım üründen alacaksanız da elinize eldiven giyin. Çünkü pompa kısmından sürekli boya akıtıyor, bilginiz olsun. Ayna efektimi uyguladım. Asla ve asla uyguladıktan sonraki haliyle bırakmayın. Çünkü elinizi değdiğiniz an ayna efekti yüzeyden sıyrılır. O yüzden şu an benim yaptığım gibi en alt, yani en arka kısımdan boya ile ayna efektini sabitlemelisiniz. Ben elimde olan antik gümüş krom metalik rengini kullanıyorum ama birebir dümdüz bir ayna istiyorsanız Rich markasından titanyum gümüş rengiyle ayna efektini arkadan sabitleyebilirsiniz. Ama yok Şeyma, ben eskitmeli bir görüntü istiyorum derseniz de ayna efektini az uygulayıp aralardan hangi rengi görmek isterseniz o rengi uygulayın. Yani illaki titanyum boya uygulamanız gerekiyor diye bir kural yok. Multi surface boya da kullanabilirsiniz. Hazırladığım aynayı yine kuruması için balkona kaldırdım. Artık son aşamadayım. Yine sehpamı aldım ve bu delikli olan kısımlara özellikle wax kullanarak biraz daha koyulaştırıyorum. Çünkü bir masifi İncelediğinizde de göreceksiniz ki veya bir ağacı bile inceleseniz görebilirsiniz. İç tarafa doğru oyuklu olan kısımların ortaları daha koyu bir tona, hatta siyaha kaçan bir kahverengine sahiptir. Dışa doğru bu renk açılır. İşte ben de tam o orijinal masif görüntüsünü elde etmek istediğim için bu şekilde delikler açmıştım videonun başında. Şimdi o delikleri biraz kahverengi, biraz siyah wax kullanarak belirginleştiriyorum. Hem de tam ağaç görüntüsüne sokmuş oluyorum. Büyük yüzeylerde de çok sık sık olmayacak şekilde delikler açıp aynı uygulamaları yaparsanız tamamen birebir bir masif görüntüsü yakalarsınız. Üst kısmını gölgelendirip alt kısmını gölgelendirmemek olmazdı tabii ki. O yüzden yine biraz siyahtan biraz kahverengi wax'tan alıp ikisini harmanlayıp fırçamda çok az miktarda bir boya olması gerekiyor ve gölgelendirmelerimi bu şekilde yapıyorum. Asla fırçanızı boyaya bulamayın. Her fırçaya boya aldıktan sonra fazlasını kartona veya peçeteye yedirin ki bu şekilde daha hafif ve orijinal eskitmeler yapabilin. Uyguladığım kısımlar yine kenar ve köşeler. Güzelce gölgelendirmelerimi yaptım. Son vernik işlemi kaldı. Onu da boyama işleminden 3-4 gün sonra yapmanızı öneririm. Çünkü boyanız yüzeye çok güzel bir şekilde nüfuz etmiş olur. Hazırladığım sehpanın bütünü bu şekilde oldu. Umarım ki beğenmişsinizdir. Ben gerçekten tek kelimeyle bayıldım. Tam bir kahve köşesi için uygun bir sehpa boyamış oldum. Sizler de yaptığım ürünleri beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videoyu bitirmeden şunu da söyleyeyim. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Atatürk'ün de dediği gibi dünyada her şey kadının eseridir. Bütün emekçi kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bir sonraki harika projede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.